Büyük şehrin stresinden ve trafiğinden uzakta çocuğunun kaliteli bir eğitim almasını hangi ebeveyn istemez ki? Avrupa standartlarında eğitim verilen özel kolejlerde çocuklara anaokulundan itibaren Almanca, ilkokuldan itibaren de İngilizce eğitimi veriliyor.
Çocukların bir yabancı dil öğrenmesi önemli bir şey olduğunu anladık. Çocuklar hem Almanca öğreniyorlar hem de normal Türkçe eğitimi devam sürdürüyorlar.
Bu arada çocuklara doğa ve hayvan sevgisi aşılanması da ihmal edilmiyor. Okullarda kurulan botanik bahçesinde çocuklar kendi sebzelerini yetiştirirken küçük çiftliklerde de hayvanları kendi elleriyle besleyip büyütüyorlar.
Kendilerinin öğrenmesini, yaşayarak öğrenmesini istiyoruz burada. Bu yüzden bir hayvan bahçemiz ve bitki bahçemiz var. Botanik bahçesinde kış döneminde ve yaz döneminde farklı bitkileri ekiyoruz mevsime göre. Kendileri ekiyorlar. Hem görmüş oluyorlar hem çevreye duyarlı bir nesil yetiştirmek istiyoruz. Çevreyi korumayı öğreniyorlar.
Son olarak Bakırköy Belediyesi ile ortak çalışan eğitim yuvalarında tüm kurumlara örnek olacak şekilde mimari de bedensel engelli çocuklara uygun hale getirilmiş ve bu çocukların da sağlıklı bir şekilde eğitim alması sağlanmış.